Of of babacığım, of of, vallahi of ya. Sıkıldım, yapacak hiçbir şey de yok. Ne yapsak bilemedim vallahi, ne yapsak bilemedim. Bir fikriniz var mı babacığım, abiciğim? Usta Junior, hadi sana da soralım, bir fikrin var mı? Vallahi oğlum benim bir fikrim yok. Açık açık söyleyeyim yani. Zindan abinin belki vardır bir fikri. Vallahi kardeşim benim de aklıma hiçbir şey gelmiyor biliyor musun? Allah Allah. Ne yapsak acaba? Babacığım, dedeciğim, amcacığım. Benim aklımda çok güzel bir plan var ha. Çok güzel şeyler yapacağız. Vallahi diyorum bakın size. Neymiş bakayım aklındaki Ustura Junior, söyle bakayım bir bize. E bakayım, söyle bakayım amca senin aslanı, söyle bakayım bir. Ne var mı senin aklında? Babacığım. Şimdi bakın siz bir yere saklanacaksınız. Onun ismi saklambaç mı neyse artık. Ee, ben sizi falan bulmaya çalışacağım. Öyle bir şeyle uğraşsak nasıl olur? <laughs> Saçmalama Ustura Junior, gözünü seveyim oğlum. Niye saçmalıyorsun ya bu kadar? Başka bir şey. Bak biz kocaman adamlarız. Saklambaç oynar mıyız? Git arkadaşlarınla oyna. Bizim başka bir şey bulmamız lazım. Öyle değil mi abicim? Aynen kardeşim aynen. Başka bir şey bulmamız lazım bizim. Başka bir şey. De ne bulabiliriz acaba? Allah Allah. Niye aklıma hiçbir şey gelmiyor ya? Niye? Herkese selam arkadaşlar. Ben Mehmet. Bu videomuzda arkadaşlar sizlerle birlikte Pitbull'un hayatı, Ustura'nın hayatına devam ediyoruz arkadaşlar. Bu videomuzda bakalım başımıza neler gelecek arkadaşlar. Bu arada önceki videolarımı izlemeyi unutmayınız arkadaşlar. İki gündür de video çekemiyorum. Maalesef ki arkadaşlar birkaç sıkıntıdan dolayı, durumlardan dolayı. Yapacak bir şey yok. Biraz sıkıntılı durumlarda yani, öyle yani şeyime göre keyfim yok demeyeyim yani size. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Birkaç sıkıntıdan dolayı bu şekilde bir problem yaşandı. Yani öyle desem daha doğru olabilir. İşte arkadaşlar yine yeni serimizin bölümü bugün geldi. Yani güzel bir video olacağına inanıyorum. Zaten de başlıkta yazıyordum ne olacağı. Neyse arkadaşlar. Hadi başlayalım o zaman, bakalım ne olacak, ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Vallahi benim aklıma bir şey geliyor da bilmiyorum acaba. Ne yapsak ki ya? Aklıma bir şeyler geliyor ama saçma sapan şeyler, biliyor musun? Bizim bir şey yapmamız lazım. Ne yapmamız lazım acaba? Hmm, düşün bakayım. Düşün bakayım Tyson. Düşün bakayım. Düşün, düşün, düşün. Ne yapabiliriz ya? Ne yapabiliriz? Demek burası abi. Burası demek Ustura. Sen benim kardeşimi, canımdan çok sevdiğim kardeşimi, boğayı mı öldürdün lan? He Ustura, boğayı mı öldürdün? Tövbe estağfurullah babacığım. Niye yağmur başladı ya? Allah Allah.
Şuna bak ya. Ne güzel, şuna ıslandım ya. Şimdi kim kurunacak? Püf püf. Üşümeye başladım. Bu böyle olmaz ki ya. Vallahi bu böyle olmaz abici, babacığım. Cidden diyorum, bu böyle olmaz. Allah Allah kardeşim, vallahi ben de anlayamadım ha. Niye oldu ki bu böyle? Daha yeni güneş vardı havada. Çok ilginç ya. Cidden diyorum, çok ilginç. Şuna baksanıza, her yere yağıyor bir de. Sis falan bastı ortalığı. Ne oluyor Ustura kardeşim? Ne oluyor? Bir şey yok ya, korkmayın, bir şey yok. Normal hava olaylarıdır sadece. Korkma bakayım torun, korkma. Deden seni ısırır ısırır. Ben de garipsedim de hayırlısı bakalım. Ne diyelim? Eceli olacağım Ustura. Eceli. Gidelim bakalım bir. Burası ha evin. Burası. Güzel güzel. Gayet güzel. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Çok güzel, çok güzel. Lan Ustura, lan Ustura. Yapılır mı lan bu bana? Ha? Yapılır mı lan bu bana? Yapılır mı? He lan, yapılır mı lan bu bana? He? Allah ilginç. İnşallah kapı açıktır. Şöyle tertemiz. Azrail'in olacağım lan. Azrail'in. Benim kardeşim boğaya kimse dokunamaz lan. Kimse kimse. Sen mi dokunacaksın? Kimsin lan sen ha? Kimsin lan sen, kim? Çok güzel oradalar, harika. Orada bir küçük bir şeyim var. Neyse, bizim işimiz olan ortadakiyle değil mi? Ne oldu lan? He, diliniz açık kaldı. Ağzınız pardon. Lan, lan. Sen de kimsin? He? Sen de kimsin? Bu nasıl bir tip ya? Kimsin sen? Allah'ım yarabbim. Kimsin lan sen? He, kimsin? Ben. O öldürdüğüm boğanı hatırlıyor musun? Senin patilerinde cam veren hayvanın abisiyim ben, abisi. Katil Azrail derler bana. Azrail. Ve senin bugün Azrail'in olacağım Ustura. Azrail'in. Ne diyorsun lan sen ha? Ne diyorsun lan sen? Kimsin lan sen? Azrail'miş he. Sizin gibi kaç tane dövdüm lan ben, biliyor musun? Sizin gibi kaç tane köpek dövdüm lan ben? Bu kim bakayım Ustura? Kim bu bakayım? Kimsin kardeşim sen ha? Niye geldin buraya? O ne lan? Kan mı lan onlar? Neyse. Niye geldin lan sen? Ha? Niye? Ben intikam için geldim. İntikam. Kardeşime böyle bir çok kötü bak. Çok daha da sinirlenmeye başlıyorum. Kardeşime bunu yapana ben neler yapmam lan, neler yapmam.
He? Neler yapmam neler aklınıza bile gelmez ve yapacağım. Bak sen şimdi nereye geldiğini sanıyorsun? Bu birincisi, tamam mı? Kimsin, neyin nesisin? Azrail'miş. Kimsin lan sen ha? Bizim evimizi basmaya cüret ediyorsun. Kimsin lan sen? Dayıcım ben kimim biliyor musun? Şu karşımdaki var ya karşımdaki. Bunu öldürecek olan kişiyim. Canını alacak kişiyim. Canını.
Sen kimsin lan babamın canını alacaksın he? Kimsin lan sen? Vallahi ısırırım seni bak. Duyuyor musun lan beni? Vallahi ısırırım seni ha.
Heh. Seninle bir derdim yok ufaklık. Seninle bir derdim yok. Siz çok benziyorsunuz ha. Senin babanla bir derdim var benim. Babanla. Baban bugün, bu şu an burada can verecek ufaklık. Can. Lan sen kimin canını aldığını sanıyorsun lan he? Kimin canını aldığını sanıyorsun? Kimin evinde kimi öldürüyorsun lan? Söylesene bakayım bana. Ustura biraz erkeksen gel şurada teke tek kapışalım Ustura. Sıkıntı yok yani. Çekilin siz. Sizlik bir mesele değil bu. Eğer girerseniz ölmeyi göze alacaksınız. Duydunuz mu beni?
Doğru söylüyor babacığım. Doğru söylüyor.
Siz bir çekilin. Ben bu hayvanı tek hallederim. Tek. Çekilin siz. Gözünüzü seveyim.
Şöyle bir sağa sola bir kayın siz.
Eh, tamamdır. Çok güzel. Şimdi
sana geldik. Azrail, Mazrail bir şeyler kardeş. Sana geldik şimdi. Ne derdin sıkıntın var? Söyle bakayım.
Eh,
gel hadi. İstediğin oldu. Gel bakalım kim alıyor gel.
Kim alıyor üstüne kardeş? Ben alacağım. Seni ben alacağım. Ben. Duydun mu lan beni? He? Duydun mu beni? Gel gel. Ailenin oraya sığınma lan. Ailenin oraya sığınma. Gel. Gel. Hiçbir yere gidemezsin. Hiçbir yere gidemezsin. Hiç. Duydun mu lan beni ha? Duydun mu lan beni? Hiçbir yere gidemezsin. Hiçbir yere. Duydun mu lan? Ustura mısın nesin? Darmaduman ederim lan hepinizi. Duydun mu lan beni? He? Duydun mu beni? Akıllı olacaksın lan. Akıllı akıllı. Herkes akıllı olacak bundan sonra. Sen benim kardeşime nasıl kıyarsın lan ha? Nasıl kıyarsın lan sen benim kardeşime? Çekilin lan siz de. Çekilin, canımı sıkmayın benim. Nasıl kıyarsın lan? He? Ne oldu? Bittin.
Aa, kim bitti lan?
He? Kim bitti lan? Sen usturasın yere. Nasıl? Nasıl vurursun lan? He? Nasıl vurursun? Gel buraya gel gel gel. Boğacağım lan seni burada. Boğacağım lan seni. Kimsin lan sen ha? Kimsin lan sen? Kimsin lan sen? Kim?
Abici kusura bakma, sana da saldırdım.
Ne oldu lan he? Her yerin kan oldu. Söyle bakayım. Ne oldu, ne oldu? Öldüm mü sandın Ustura? Ben ölmem, ben ölmem. Gel bakayım buraya. Gel. Ustura kardeş. Ustura kardeş. Gel buraya gel lan. Gel Ustura kardeş gel. Gel gel. Çıkma suya, düşme. Niye suya düşüyorsun lan ha? Niye düşüyorsun lan suya? Çık lan sudan. Çık. Allah'a çok kötü boğacağım lan seni. Çok kötü. Sen kimsin lan ha? Kimsin lan sen? Kimsin sen? Kimsin lan sen? He? Kimsin lan sen? Kimsin? Akıllı olacaksın lan. Benim arkadaşıma bunu yapana neler yapmam lan ben he? Neler yapmam lan? Neler neler yapmam biliyor musun lan sen? He? Biliyor musun? Neler yapmam neler? Gel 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 buraya gel gel, kaçacağını düşünme hiç. Kaçmaya çalışma. Duydun mu beni? Ustura kardeş, duydun mu beni? Gel dostum gel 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 gel. Katilin kaçtığı ev burası. Katil Azrail'in kaçtığı yer burası. Gel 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 adamım, gel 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 gel. Gel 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 gel. Dur, olduğun yerde kal. Olduğun yerde kal. Olduğun yerde kal köpek. Duyuyor musun beni? Olduğun yerde kal. Kal, kıpırdama, sakın kıpırdama. Ne olmuş burada ya? Sakın kıpırdama. Sana diyorum sakın kıpırdama. Sakın. Duyuyor musun beni ha? Duyuyor musun? Aa! Koş oğlum Azrail. Koş oğlum Azrail. Koş oğlum koş. Koş oğlum Azrail. Koş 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 koş. Kaç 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 kaç. Hayatım biter. Hayatım biter. Öldüremedim ya. Öldüremedim ya. Daha hızlı davranmalıydın Azrail. Daha hızlı davranmalıydın. Koş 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 koş. Kaç oğlum. Kaç oğlum Azrail. Kaç. Dostum köpek kaçıyor dostum. Dostum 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 dostum. Dostum köpek kaçıyor. Çekil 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 çekil. Hayır, çok riskli, çok riskli. Nerede bu köpek ya? Nerede bu köpek? Koş oğlum, koş oğlum. Nerede ya? Kaçırdık. Olamaz ya, olamaz.
Sen yakala Devrem, sen yakala. Ben şunlara bakacağım.
Ne olmuş buraya ya? Allah'ım ya Rabbim. İyi misiniz siz? Lan! Bir tane köpek boğuluyor Devrem. Acil ambulans ara. Acil.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda arkadaşlar sizlerle birlikte Ustura Katil Azrail ile dövüştü arkadaşlar. Biliyorsunuz Boğa'yı öldürmüştü Ustura ve onun kardeşi Azrail geldi arkadaşlar.
Az daha Ustura ölüyordu ama arkadaşlar şeyler, barınak görevliler arkadaşlar geldiler ve onun ölmemesine sebep oldular arkadaşlar. Allah ucuz kurtuldu Ustura diyeceğim üzere. Bakalım şimdi veterinere gidiyor. İyileşecek mi acaba? Diğer bölümlerde neler bekliyor bizi? Meraklanıyorum arkadaşlar. Neyse, Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Bay bay.